Yine. Vay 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 vay. La tarlayı tertemiz etmişler ya. Allah'ım Allah'ım. Lan boyunu izliyordum TikTok'ta da. Fare toki evleri diye. Lan burada taşınmış bunlar bir yol ya. Bundan sonra domuz vurmak yok. Bundan sonra domuz vurmak yok. Fareler kaldırmış arpayı. Zarar büyük. Yanıyor. Allah'ım. Vay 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 vay. Vay. Vay vay vay. Helal. Lan nereye gitti bu arpa? Allah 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 Allah. Hakikaten fare toki konutları bura taşınmış. Gitti bizim iki dönüm arpa. Eğer bundan sonra domuzları vurarsam sizin hakkınızdan onlar gelecek siz bak.